Evet, bu tarz çoban köpekleri için kışlık yer ayrı, yazlık yer ayrı olması lazım. Zaten görüyorsunuz nereden çıktığını. Gel buraya. Bu şekilde toprağın içini kazıp üstünü kapatırsanız köpek orası serin olduğu için, ki arada ben su döküyorum. Su döktüğümde daha da serin olduğu için yatıyor oraya. Kışlık yeri zaten üstünde kulübe. Hemen üstünü atermitle vesaire kapattık. Orada kışın kalıyor. Altına battaniye vesaire yayılıydı. Aldım hepsini. Ki paleti de kaldıracağım. Alt tarafı kendisi oymuş. Normalde onun şu şekilde yeri vardı. Buranın üstünü kapatıyoruz. Hatta palet vesaire hazır. Tuğlalar hazır. Oraya devirip kışın toprak nemli yer alıyorlar. Kendileri kazmaları lazım. Mutlaka bu tarz tüylü hayvanlara, yani yazın rahat edebilmeleri için, serin yer aradıkları için bu tarz kendileri kazıp, hatta siz kazabilirsiniz. En güzeli zaten. Bir yer ayarlayın. Oraya gireceklerdir, yatacaklardır. Hayvan yazın sıcaklarda çok daha rahat eder. Şu an zaten dili dışarıda. Yani çok aşırı yaz sıcağı olmaması rağmen dışarıda. Arada da orayı sularsanız neticede ter bezleri yok. Ağızdan iç tarafını soğutma, yani soğutmaya çalışıyor kendini. O yüzden ne kadar serin yer o kadar iyi. Az daha havalar ısındığı vakit diğer tarafı ayarlayıp sazları yatıracağım üstüne. İyice gölge olsun. Orada daha rahat ediyor. Bu şekilde bir iki tane yazlık yer mutlaka yapın yani. Kışın yattığı yer normal kulübe olabilir de yazın orası çok sıcak olacağı için bunalır hayvan. Mutlaka böyle çukur, derin bir yer kazın, tavsiyem.